Kıymetli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir ilandan bahsetmiş olacağız. Şeyh Edebali Üniversitesi tarafından gelen memur alımı lise, ön lisans, lisans dallarına ayrılmış durumdadır. Kimler başvurabilir, kimler başvuramaz? Bunların detaylarını size aktarmış olacağız. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Bundan bir önceki videomda Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Dairesi Başkanlığı tarafından gelen duyuruyu size açıklamıştım. Bunu ilk defa gören arkadaşlarım için de videonun sonuna linki bırakmış olacağım. Oradan muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere uymuş olduğu takdirde başvurularınızı yapmış olursunuz arkadaşlar. Yine duyurular geldikçe, ilanlar geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye devam ediyor olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm atama ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Evet, öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım ve özellikle önemli görmüş olduğum kısımları da açıklama kısmına yazmış olacağım. Oradan ayrıca tüm detaylara ulaşmış olacaksınız, bilginiz arkadaşlar. Şimdi kimler başvurabilir, aranacak genel şartlar nelermiş, bunların bilgisini ilk başta vermek istiyorum. İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Daha sonraki süreçte altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesine belirtilen şartları taşımış olmanız lazım. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olacaksınız. Askeriyle ilişkiniz olmayacaktır. Bunların dışında tercih edecek pozisyon karşısında yer alan şartları taşıyor olmanız gerekiyor ki birazdan bunun bilgisini de vermiş olacağım sizlere. Lisans mezunları için P üç, ön lisans mezunları için P doksan üç, orta öğretim mezunları yani lise mezunları için de P doksan dört puan türünü esas alınmış olacaktır. O yüzden asgari puanda sahip olmanız gerekiyor. Kimisi en az elli puan diyor, kimisi en az altmış beş puan diyor, kimisi en az yetmiş puan istiyor. Bunun bilgisini birazdan aktaracağım sizlere arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun sevgili dostlarım. Evet, benim aktaracağım önemli bilgiler şu an için bunlardı. Geriye kalan tüm bilgileri de sizlere açıklama kısmındaki linkten ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Diğer bir önemli husus da ilan başvuru tarihi yirmi yedi on iki bin yirmi bir tarihinde başlamış olacaktır. on iki on bir iki bin yirmi bir tarihinde sona ermiş olacaktır. Sonuçların açıklanacağı tarih ise yirmi altı on bir iki bin yirmi bir tarihidir. Çok güzel bir şekilde açıklanmış durumdadır. İnşallah diğer tüm atamalar da bu şekilde olur. Hani sonuç açıklama tarihi gerçekten çok beklenilen bir kısımdır. Hani POMEM süreci olsun, Milli Savunma Bakanlığı, Danıştay Başkanlığı, Y S K alımları veya Gençlik ve Spor Bakanlığı alımları, bunların sonuçları veya mülakat tarihleri maalesef henüz belli olmamıştır. Umarım diğer alımlarda da bu denli net bir şekilde tarihleri belirli olur diye umut ediyoruz arkadaşlar. Evet, peki başvuru nasıl yapacaksınız? Başvuruyu şahsen veya postayla yapmış olacaksınız. Gerekli belgeler nelermiş, bunları da açıklama kısmına yazmış olacağım. Oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, hangi dallarda alım olacak? Bunun bilgisini verecek olursak da büro personeli yedi dalda alım olacak. Ön lisans, lisans ve gerekli diğer lisans ve ön lisans dallarında büro personeli alımı mevcuttur. Peki hangi lisans, hangi ön lisans? Bunun bilgisini vereyim şimdi de. Arkadaşlar, elektronik teknolojisi ön lisans bölümünden mezun olan kişiler altmış beş puan aldığı takdirde buraya başvurusunu yapmış olabilecektir. otuz beş yaşını geçmemiş olacaktır. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi almış olmanız gerekiyor. Bunu belgelendirmek zorundasınız. Eğitimlik alanda iş tecrübesi olacak ve bunu belgelendirmek zorundasınız. Sözleşme yapmaya hak kazanan adaylar da sözleşmede belirtilen görev yerinde ikamet etmek zorundadır. Yani sizler kazandıktan sonraki süreçte orada ikamet edeceksiniz ki işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizlerin burada ikamet etmek zorunluluğu yoktur. Başvuru esnasında farklı yerlerden başvuru yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Fakat sizler atandıktan sonraki süreçte orada ikamet etmek zorundasınız. Bütün alımlar için bu şekilde bir bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer bir büro personeli de yine ön lisans mezunları buraya başvuru yapabilecektir. Adalet ön lisans mezunları buraya başvuru yapabilir. En az yetmiş puan sahip olması gerekiyor. Başvuru bitim tarihi itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Yine aynı şekilde demiş olduğumuz gibi atandıktan sonraki süreçte sizler orada ikamet etmek zorundasınız arkadaşlar. Diğer bir büro personelinde lisans mezunu alınacak. Bu kez de P üç puan ile en az yetmiş puan sahip olmanız gerekiyor. İktisat, işletme, maliye, muhasebe, kamu yönetimi lisans bölümünden mezun olmanız gerekiyor ki buraya başvurunu yapabilirsiniz sevgili dostum. otuz beş yaşını bitirmemiş olacaksın bilgine. Evet, diğer bir büro personel alımında ise yine lisans mezunları buraya başvuru yapabilecektir. Yine muhasebe, muhasebe ve finansal yönetimi, muhasebe ve finans yönetimi, muhasebe ve finansman, finansman ve muhasebe, muhasebe ve denetim, işletme muhasebe ve denetim, muhasebe ve maliye veya muhasebe bilgi sistemleri lisans mezunu olmanız gerekiyor. En az yetmiş puan sahip olmanız lazım. otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun dışında diğer bir lisans alımında ise yine aynı şekilde bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik, kütüphanecilik ve bilgi çalışmaları lisans mezunu olmanız gerekiyor. En az yetmiş puan sahip olmanız lazım ve otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir alımda ise yine ön lisans alımı bu kez olacaktır. Burada bilgisayar programcılığı, bilgisayar programcılığı, bilgisayar programlama, bilgisayar teknolojisi ve programlama, web teknolojileri ve programlama, elektrik, elektronik, elektrik elektronik, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik elektronik teknikerliği ön lisans mezunu olmanız gerekiyor. iki bin yirmi K P S S'den en az yetmiş puan sahip olmanız gerekiyor ki buraya başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında diğer bir operasyonda ise lisans mezunları buraya başvuru yapabilecektir.
Bu kez İngilizce veya İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden mezun olmanız lazım. Ayrıyeten Y D S'den en az yetmiş puan sahip olmanız gerekiyor. Bunların dışında otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, büro personeli alımı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi destek personeli temizlik görevlisi alımı olacaktır. Bu kez orta öğretim başvurusunu yapmış olabilecektir. İlk alımdaki şartı kadın olmaktır. Orta öğretim kurumundan herhangi birinden mezun olmanız gerekiyor. K P S S sınavına girmiş olmanız lazım. Herhangi bir asgari puan yoktur. Sizler bu şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız. En yüksek puan olan kişiler buraya hak kazanmış olacaktır. Bilginiz olsun. Başvuru bitim tarihi itibariyle kırk yaşını bitirmemiş olacaksınız. Temizlik görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir hastalığı bulunmayacaktır. İhtiyaca binaen üniversitemize bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde görevlendirilmiş olacaksınız. Yani nerede çalışacağınız henüz belli değildir. Diğer bir destek personelinde bu kez erkek olmak şartı vardır. K P S S'ye gireceksiniz. Yine diğer tüm şartlar aynı şekilde çalıştırılmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer bir alımda ise koruma ve güvenlik görevlisi alımı olacaktır. Erkek olmak şartıyla buraya başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bunun dışında K P S S P doksan dört puan türüne sahip olmanız lazım. En az elli puan ve üstü olan kişiler buraya başvurusunu yapmış olabilecektir. Başvuru bitim tarihi itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Bunların dışında yüz yetmiş santimden kısa boylu olmamanız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresinin dolmasına en az üç ay kalmış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. Vardiyalı çalışmaya engel durumu bulunmayacaktır. Diğer koruma ve güvenlik görevlisinde ise erkek olmak şartıyla beraber bu kez K P S S P doksan üç yani ön lisans mezunları buraya başvuru yapabilecektir. En az elli puan sahip olmanız gerekiyor. Başvuru bitim tarihi itibariyle otuz beş yaşında bitirmemiş olmanız lazım. yüz yetmiş santimden kısa boylu olmayacaksınız. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresinin dolmasına en az üç ay kalmış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Diğer bir koruma ve güvenlik görevlisi alımında ise yine erkek olmak şartı vardır. Bu kez ilgili bölümlerden mezun olmanız lazım. Yani özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik, kamu güvenlik ve asayişin sağlanması gibi ön lisans bölümünden mezun olmanız gerekiyor. K P S S P doksan üç puan türünden en az elli puan sahip olmanız gerekmektedir. Bilginiz olsun. Diğer şartlarda aynı az önce aktarmış olduğum bilgi gibi arkadaşlar. Bunların dışında teknisyen alımı olacak. Teknisyen alımında P doksan dört puan türü esas alınmış olacaktır. Orta öğretim kurumlarının inşaat teknolojisi alanından mezun olmanız gerekiyor. K P S S P doksan dörtten en az altmış beş puan aldığınız takdirde buraya başvurunuzu yapmış olacaksınız. otuz beş yaşını bitirmediğiniz takdirde sevgili arkadaşlar. Evet, yeni ilan bu şekildedir. Çok fazla dala ayrılmış durumdadır. Herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü mülakat olmayacaktır. Puan üstüne göre atanmış olacaksınız. Sizlere uymuş olduğu takdirde muhakkak başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Farklı alımlar, farklı ilanlar oldukça kanalda en iyi şekilde yer vermeye devam ediyor olacağız. Muhakkak sizler de kanala abone olup bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan, tüm süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda bol bol alımların olması umuduyla hoşça kalın sevgili dostlarım.